Evet, bu videoda da sizlerle beraber blogumuzu düzenlemeye devam edelim. Bu videoda ne yapalım? Buraya bir sayfalar menüsü ekleyelim arkadaşlar. Ve yazı içeriklerimizi düzenlemeye devam edelim. Şimdiki bizim geçmiş videolarımızda sayfalarımız vardı. Burada iletişim sayfası vardı. Bu iletişim sayfasında ana sayfa, hakkımızda iletişim gibi ekleyebiliriz. Nasıl yaparız? Düzen kısmına tıkladık. Bakın burada sayfalar var üst kısımda. Sayfa listesi üst yazıyor. Buradaki kaleme tıklıyorum. Bu widget'ı gösteri açtım. Kaydettim ama iletişimi göstermeyecek. Bakalım yine de. Evet, ana sayfa menüm geldi. Artık ana sayfaya tıkladığım zaman ana sayfayı görebileceğim. Şimdilik tekrar sayfaların üzerindeki kaleme tıkladım. Burada bakın sayfa listesi alanında sadece ana sayfa var. Buraya yeni öğe ekle yazan yere tıklıyorum. Buraya iletişim menüsünü ekliyorum. Kaydete tıkladım. Tekrar kaydete tıkladım. Tekrar yeniledim. Evet, iletişim eklendi. Bir de hakkımda diye bölüm daha ekleyelim. Sayfaları açtım. Yeni bir sayfa daha açtım. Buraya hakkımda yazıyorum başlık olarak. İçerik kısmını daha sonra dolduracağım. Şimdilik test yazıyorum. Yoruma da kapatıyorum. Evet. Yayınladım. Canlı olarak bakacağız. Şimdilik hakkımda kısmını ekledik arkadaşlar sizlerle beraber. Ama yine burada yok. Düzene tıkladım. Sayfalardan kaleme tıkladım. Buradan yeni ekleye tıkladım. Hakkımdayı seçtim. Kaydettim. Tekrar kaydettim. Bakalım nasıl olmuş. Tamam. Eklendi. Ancak sanırım iletişim daha sonda olması gerekir. Hakkımda daha Başta olması gerekir. Bir hakkımda açalım ilk başta. Evet. İçeriği tamam. Yalnız menüdeki yeri farklı. Bunu nasıl yaparsınız? Mutlaka sizin de başınıza gelecektir. Sayfalar kısmından kaleme tıkladım. Bakın burada aşağı yukarı ok işaretleri var. Yukarı oka tıklayınca yeri değişir. Buradan yukarı oka tıkladık. Hakkımdayı ikinci sıraya aldık. Kaydete tıkladım. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Olması gerektiği gibi ikinci sıraya gelmiş. Tabii bu da sizin tercihinize göre değişir arkadaşlar. Şimdilik sayfalar kısmındaki işlemlerimiz bitti. İsterseniz buraya başlık kısmından da bir başlık ekleyebilirsiniz ama sanırım hoş durmuyordu. Tekrar bir deneyeyim isterseniz. Bakalım nasıl oluyor. Evet, hoş durmuyor. Test yazısını kaldıralım buradan. Evet, ama oradan başlık ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdilik yazı içeriklerimizi düzenlemeye devam edelim. Bursa Tophane'ye fotoğraf eklemiştik. Fakat bu fotoğrafa herhangi bir şekilde başlık eklemedik. Bunu nasıl yaparsınız? Yayınlara tıkladık. Bursa Tophane'yi açtık. Fotoğrafa tıkladık. Bakın burada yine ayarlara tıkladım. Alternatif metin, başlık metni kısımları var. Bunları da eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bursa Tophane'den çekilmiş bir fotoğraf diyebiliriz. Tabii eğitim amaçlı bir video olduğu için ben bunları hızlı bir şekilde yazıyorum. Siz daha düşünerek yazabilirsiniz. Güncelleye tıkladım. Bakalım nasıl gözükecek. Bakın üstüne geldiğim zaman fotoğrafın hemen altında, fotoğrafın üstüne geldiğim zaman bir altında hemen açıklama yazıyor. Evet. Bu da önemliydi arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaştım. Tekrar şu Yalova Çınarcık fotoğrafını da güncelleyelim. Sahilden çekilmiş bir fotoğraf yazıyorum. Kopyalayıp aşağıya yapıştırdım. Güncelledim.
Bunda Konya Ovası'ndan çekilmiş bir fotoğraf yazıyorum. Kopyala yapıştır yaptım. Güncelleye tıklayarak, tekrar güncelleye tıklayarak güncellemiş oldum. Evet arkadaşlar, bu videoda da sizlerle beraber sayfalar menüsü ekledik. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.